O hesap gününe kendini hazırlar. Korkusu nedir? Eyvah demesinin hikmeti nedir? Neden ben kalın kafalılık yapıyorum da iyi hazırlanmıyorum demesidir. Müminin korkusu budur. Yoksa alem sonu gelecekmiş, ölecekmiş. E tabi ölecek. Niye ölmeyecek ki yani? Niçin kavuşmak istemesin insan? Sonra ölüm bir vuslat, sahibine kavuşmak ondan korkmaz. İleride gelir inşallah sorarsınız. Ee, anlatırız bu konuda büyük bir arifin öğrencisiyle bir şeysi vardır. Sure-i Yusuf'la ilgili bir kıssası vardır. Gelir anlatırız inşallah. Yani mümin bundan çekinmez, kork. Bunlar olacak. Korkumuz ne? İyi hazırlanmamak. Hazırlanalım işte. Her şeyimizi ona hazırlanmak için ayarlamamız lazım. Buna göre hayatımızı tayin ve tanzim edersek bilelim ki kazançlıyız. Hayır yok. Tanzim etmezsek kaybederiz. Günümüzde dikkat edersek bütün suçlar revaçta. Bazen biz diyoruz ki Müslümanlığı biz insan olarak yaşasak toplumda bu tip hallerin olması mümkün olmaz. Neden olmaz? Müslümanlıktaki hikmet nedir? İşte Müslümanlık insan ahirete hazırlıyor. İnanç, ondaki en büyük unsur inanç hakimiyetidir. Allah ona her şeyi soracak. Bunu biliyor Müslüman. Hiç kimsenin bir kılını dahi mümin incitemez. Hiçbir insan incitemez. Bunun hesabını verecek. De bastığı toprak altındaki karıncanın bile hesabını vereceğine inanan Müslüman nasıl olur da bir insanın hayatına son verebilir, malını çalabilir, ırzına namusuna tecavüz etme düşüncesinde bulunabilir? O kendi dünyasında, hayal dünyasında bile bunları düşünemez. Yani maddi hayatı tertemiz olduğu gibi manevi ufku da çok temizdir. Onun manevi ufkunda son derece mutantan, mütezeyyin bir hayat vardır. Hep onu kurmaya çalışır. Madde alemine de bunu nakşetmek ister. Onun her şeyi örnektir. Şimdi biz bu tip örnekleri göremediğimiz için diyoruz ki herhalde bu insanlar ölümden sonrasına pek inanası gelmiyor ki bu kadar korkunç hadiseler zuhur ediyor. Öyle ya. Hiç ölümden sonrasına inanan insan hırsızlık yapabilir mi? Kötülük edebilir mi? Yalan konuşabilir mi? Değil mi?
Başkasına zarar verebilir mi? Başkasını rahatsız edebilir mi? İnsanların arasını açabilir mi? Bir canı incitebilir mi? Değil öldürmek. Ama bunların biz bugün e, son derece revaçta olduğunu görüyoruz. Tıpkı cahiliye döneminde olduğu gibi. İffetti, hayaydı, namustu, fetanetti, ahlaktı, hukuktu, hiçbir şey kalmadı sanki. Yani bir karamsarlık tablosu çizmek için bunu söylemek istemiyorum. E, gazetelere bakın, haberleri dinleyin. Değil mi? Bunları her gün görürüz. Ha bunlar niçin var oluyor? Demek ki biz bir şeye çok güçlü inanmıyoruz da onun için. O da nedir? Ölümden sonra dirilme olayıdır. Eğer buna bir inanabilsek, günümüzün bence asıl problemi de bu. Buna inanabilsek, adam öldürmeye hüner haline getirmiş insanlar her şeye son verir. Tövbe kapısı her tarafa açar. Allah'ın rahmeti sonsuzdur. Yalan konuşmaz, iftira etmez, dedikodu yapmaz, senin benim malıma gelip elini uzatmaz. İnsanların arasını bulur. Huzur ve saadet içinde yaşamaları için onlara imkanlar hazırlamaya çalışır. Bilir ki kazanç budur. Bunun ötesi yalan. Değil mi efendim? E, bunu demek anlatmak istemişiz. Ve kanaatim de budur. Biz millet olarak çok büyük bir millet. İnancımız fevkalade yerindedir. Ancak bunun frekansı bazen gidiyor, <laughs> bazen geliyor. Bunu her zaman yerinde tutmak gerekir. Zayıflatmayacağız. Elmanın cinsine benziyor. beş bin liraya aldığın elma da elma, elli bin liraya aldığın mükemmel elma da elma. Ama birisi kırışıktır, buruşuktur, yenmez, acıdır. Dağdaki hüdayi nabit. Ama bir tanesi de aa, Amasya elmasıdır. Lezzetinden yenmez. İşte iman da böyle. Sınıf sınıf. Hepsi imandır ama bunu mükemmel hale getirmemiz lazım. Değil mi efendim? Bunu yapacağız inşallah. Bunu anlatmak istemişizdir.